Siz ne diyorsunuz? Kenti iyi bilen birisi olarak.
Şimdi ben tabii yok şu şiddette olacak, yok şurada kırılacak. Ben bu tartışmaları yersiz buluyorum. Vatandaşın kafasını karıştırmaktan başka bir şey değil. Çünkü vatandaşımız yirmi üç yılda zaten e, Türkiye'de kaç tane aktif fay hattı var bunu biliyor.
Evet.
Ezberledik artık.
Yani şimdi bilim adamlarımız yanlış anlaşılmasın. Onlar tabii ki bu çalışmaları yapacaklar. Ama bu vatandaşı daha fazla bir belirsizliğe itiyor. Yapmamız gereken şu. Depremde kimse sözleşme yapmadı. Şu tarihte olacak diye.
Evet.
Şu şiddette olacak diye yapmadı. Ama ispatlanan ve bilim adamlarının söylediği bir şey var. Bu bölgede deprem olacak.
Bir deprem
Olacak.
Bitti.
olacak. Kesinlikle.
Biz o gün mü olacak, yarın mı olacak, akşam bunu konuşmayacağız. Gündemimizde böyle bir şey yok. Gündemimizde ne olacak? Biz deprem olacağını biliyoruz. Bu binalarımızı hemen yenilemeyiz. Bu. Bunu konuşacağız. Bu saatten sonra yapmamız gereken kendi can güvenliğimiz için, annemizin, eşimizin, çocuğumuzun güvenliği için o risk taşıyorsa o binayı yenilemekten başka çaresi yok.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bir de deprem siyaset tanımıyor. Yani sen şu siyasi görüşe sahipsin, sen
Hayır.
Ya.
şu siyasi görüşe sahipsin demiyor. İnancını bile sorgulamıyor. Ama milyonlarca yıldır var.
Evet.
Bunu bileceğiz.
Evet.
Deprem olacak. Bırakın ne zaman olacağını. O, biz şu an bu kentimizi, bu evlerimizi nasıl yenileyeceğiz ona bakacağız. Şimdi bakın, belediye seçimleri olmuş, üç yılı bitmiş.
Peki. Ha. Evet.
Hala onu mu yapacağız, bunu mu yapacağız? Ne yapıyorsunuz kardeşim? Belli bu binaların ne oldu? Hangi mahallede, hangi ilçede kaç tane riskli bina olduğu belli. Bu zamana kadar niye bunlar yıkılmadı? Öyle değil mi? Şimdi bakın şeyde doğuda bir yılda hedef kondu değil mi? üç yüz bin konut yapılıyor. Hı hı.
Evet.
Yapılıyor mu?
Evet.
Yapılıyor değil mi? E bir daha bu kırk beş bini duymayalım, görmeyelim. Acımasın içimiz.
Evet.
Onu, onu yaşamadan bunu yapalım.
Evet.
Ama bunu da bilgi, beceri, deneyimle, ehliyetle, liyakatla, bilimle, hesapla yapılmayacak hiçbir şey yok. O yüzden bu, bu konuşmalar hakikaten ben tamam tartışılsın, edilsin, bilimsel boyutta yapılsın, hala daha yapılıyor. Ama yani biz bunlardan ziyade binalarımızı nasıl, kentlerimizi daha nasıl sağlıklı hale getirmeliyiz? Yani o yedi nokta altı, yedi nokta yediyi yaşamayalım. Yaşansa da orada sağlam bir şekilde duralım. O bölgede yaptığımız projeler de var. otuz iki katlı binada çatlak yok. Demek ki siz doğru düzgün yaptığınız takdirde değil mi?
Bir şey olmuyor.
Bir şey olmuyor.
Yapınca yıkılmıyor.
Ama biz burada biliyoruz ya hangi binamızın risk taşıdığını biliyoruz.
Öyle değil mi?
Evet. Hocam.
Biraz psikolojik de bir şey.
Niye bu kadar süre bekliyoruz?
Evet. Niye bekliyoruz?
Evet.
Niye bekliyoruz?
Evet.
Niye
Beklemememiz lazım.
Şimdi bazı binalarda tartışma çıkmış.
altı Şubat'a kadar?
Evet.
Ee, oyuncu Ahu Sungur da dün paylaşmış.
Evet.
Ee, ev sahibi diyor burada iki üç dairesi var.
Evet.
Karot testi yaptırmıyor çünkü oralardan kira geliri var diyor.
Evet.
Dolayısıyla apartmanın içinde bir kavga, bir tartışma var diyor.
Evet. Evet.
Bir bu. İkincisi, tamam o riskli binada oturuyorum, çıkacağım ama kiralar aldı başını gidiyor.
Doğru.
Bunları nereye şikayet edebiliriz?
Doğru.
Ve bir binada bir e, ev sahibinin iki üç dairesi varsa ve apartmana terör saçıyorsa yaklaştırmam diye ne yapabiliriz? İhbar nereye yapılır?
Şimdi bir, bu mesele bir kere ulusal bir mesele. Öyle değil mi? Artık bu siyaset e, konuşulacak bir mesele değil, ulusal. Bazen radikal kararlar almanız lazım. Şimdi imar barışları, imar afları geldi. Herkes üç katlar, beş katlar oldu, belgeler alındı. Değil mi? E, iş yeri olmayan yerler iş yeri olması hüviyetini kazandı.
Evet, evet.
Ama ne hikmetse bu kadar belge verilirken burasının can riski var mı? Bir risk taşıyor mu? Kimse sorgulamadı.
Hı hı.
Hala da şu deprem olmasaydı imar affı ne zaman çıkacak diye bekleniyordu.
Evet.
Öyle değil mi?
Doğru.
Evet, ne yazık ki.
Olmaz böyle bir şey. Bu nedenle e, biz artık kiralama veya satın al, satılacak yerlerin nasıl şeyini, sigortasını sorgulamıyor muyuz? Sorguluyor. Bir, vatandaşlarımıza da sesleniyorum. Özellikle kadınlarımıza sesleniyorum. Hı hı. Çünkü onlar bu toplumu toplum yapan bireyler.
Evet.
Çatıyı, aileyi çatısını ayakta tutan bireyler.
Evet.
Önce gidin o belediyenin ruhsatlı mı, ilgili belediye, o bina ruhsatlı mı, iskanlı mı, tadilat görmüş mü, görmemiş mi öğrensinler. İki, Türkiye'de konutlarda barkod sistemi girmişti. Pilot bölge olarak Ankara'da başlamıştı. Bunun deprem bölgeleri olmak, öncelikli olmak şartıyla binalarda barkodlu sisteme acilen geçirmesi lazım.
Hı hı.
Bu ne demek? O binada bir can riski var mı yok mu? Onu insanlar belgesini sormak zorunda veya barkodunu okutarak o binanın testinin yapılması lazım.
Evet.
Bizim vatandaşımlar gidecek, oturacak. İki, kira artışları bire sekiz artmış durumda.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Hayır.
Tam hocam bu noktada onu soralım size.
Şimdi böyle bir şey yok. Bu devletin ilgili kurumları var, kolluk güçleri var. Adım adım her şey takip ediliyor. Nasıl vergi dairesi adım adım herkesi takip ediyor?
Ediyor, evet.
Kaçıramıyorsun, edemiyorsun. Öyle değil mi?
Evet.
O zaman burada da bölgelere göre, bakın bölgelere göre o zaman kira arayışlarını belirleyeceksiniz, bir makas koyacaksınız. Zaten bununla ilgili yüzde yirmi beş konmuştu biliyorsunuz.
Evet.
Bunun takibi olacak.
Ama yasa ve yönetmelik çıkarmak yetmiyor. Bize de sorumluluk düşüyor. Biz de denetleyici olmak durumundayız.
Hmm.
Yani toplum birbirini denetlemek ve kontrol etmek durumunda.
Sormak ve sorgulamak durumunda.
Evet, kesinlikle.
Hocam şimdi ben e, atıyorum beş bin lira kirayla bir apartman dairesinde oturuyorum. Asgari ücretle ya da emekli maaşımla geçinmeye çalışıyorum.
Evet. Evet.
Apartmanımda, apartmanıma riskli raporu verildi ve taşınmam gerekiyor.
Evet.
Ne yapacağım ben hocam? Yani evime, cebime giren para atıyorum sekiz on bin lira, kiralar on beş bin lira.
Şöyle, evet. Evet. İşte onun için söylüyorum. Kiralara da belli bir kıstas getirmesi lazım. Bölgelere göre diyorum. Bölgelere, mahallelere göre bir kıstas getirmesi lazım. Ya şu sosyal medyadan adım adım her şeyi takip ediyorsunuz.
Yurt dışındaki gibi. Evet.
Daha önce bunlara kaç para kira istendiği belli.
Evet.
Öyle değil mi?
Tabii.
Yani geriye tabii ki
İfşa edeceksin diyorsun.
Tabii.
ifşa edeceksin. Gerekiyorsa cezai müeyyide uygulayacaksın.
Ee, şöyle bir şey çıktı. Ee, eğer böyle bir durumla karşı karşıya geldiyseniz iki üç kat fiyat artışı gereksiz. Kaymakamlık, Ticaret Bakanlığı ya da CİMER'e şikayette bulunun diye.
Evet, evet. Şimdi biraz önce dedim ki ne iş yaparsanız yapın, her işin ekonomisinin bütçesini çözmek durumundasınız. Hı hı. İkinci ne dedim? Ulusal bir mesele. Tamam ama vatandaşımızı da mağdur etmemek lazım. Şimdi kentsel dönüşüm kapsamında vatandaşa sağlanan kira yardımları var, ekonomik kredi destekleri var. Günümüz koşullarına göre mutlaka revize edilmeli. Siz şimdi kentsel dönüşüme gidiyorsunuz. Devlet olarak e, diyorsunuz ki on sekiz ay boyunca ben size kira yardımı yapacağım diyorsunuz.
Hı.
Ya İstanbul'da bin beş yüz lira, iki bin lira kira mı var?
Hah.
Evet.
O zaman günün koşullarına göre bunu revize edeceksiniz.
Tabii o rakam
Evet.
Devletin de burada sorumluluğa girmesi lazım.
artmalı.
Bakın tek taraflı değil.
Evet, tabii ki.
Evet.
Devlet de sorumluluğa girecek. Vatandaş olarak biz de kontrol ve denetim yapmak durumundayız. Bu devletin gerekli unsurları, kolluk güçleri, bakanlıklar vasıtasıyla bu denetimi de yapmak durumunda. Başka çaresi yok.
Hocam ceza sistemi gelmezse kimse vicdanen böyle bir şey yapmaz.
Aynen. Evet, kesinlikle.
Ee, geçenlerde bir evi çıkıp dokuz milyona kiraya verene bir ceza geldi. İki yıl boyunca evini hiçbir şekilde kiralayamayacaksın diye.
Bu kadar, bu kadar basit.
Böyle gelecek ceza.
Birbirimizi denetlemek durumundayız.
Evet.
Yani ben şunu söylüyorum. Ekonomik durumu iyi olmayan vatandaşı kaderiyle baş başa mı bırakacağız?
Evet.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Bu devlet vatandaşın can ve mal güvenliğini sağlamakla mükellef. Öyle değil mi?
Evet.
Vergisini alıyorsun. Her türlü şeyini alıyorsun. O zaman sorumluluğu yerine getireceksin.
O zaman zenginler yaşar.
Tabii.
Popülist işlerden vazgeçip, bakın, popülist işlerden vazgeçip asli işlere dönmek durumundasınız.
Evet.
Bunun da bugünden itibaren tezi yok. Bir de toplum olarak hepimize sor, şey, sorumluluk düşüyor. Politize olmuşuz ya.
Evet.
Sabah kalkıyoruz siyaset, akşam yatıyoruz siyaset.
Biz ulusal birliğimiz doğrultusunda millet, devlet olarak ne yapmamız gerekiyorsa onu yapacağız. Ve bildiklerimizi de konuşacağız. Bakın, bildiklerimizi de konuşacağız. Çekinmeyeceğiz.
Evet.
Bizim gidebileceğimiz başka bir coğrafya yok.
Yok.
Evet, hayır, yok tabii.
Misak-ı milli sınırlarıyla sınırlı bu coğrafyada yaşayacağız.
Evet.
Bedeller ödedik, bedeller de öderiz. Hiç problem değil. Bu devletin bekalığını yürütmek için size de görev düşüyor, size de.
Hepimize.
Size teşekkür ediyorum.
Tabii.
Niye teşekkür ediyorum? Hiç formatınızda olmayan bir program
Hiç, hiç.
Evet, evet.
yapıyorsunuz ama milyonlara buradan bilgi aktarımı sağlıyorsunuz. Bunun için
Önemli olan da bu.
iki üç kişinin fikri değişse bu
teşekkür ediyorum.
Önemli olan da bu.
yeterli.
Doğruları konuşacağız.
Evet.
Politize olmayacağız. Çok böyle siyasetle yatıp siyasette kalkmayacağız. İşimizi gücümüze bakacağız.
Evet.
Çalışacağız.
Evet.
Günübirlik yaşamayacağız.
Hepimiz elimizi
Kesinlikle.
Hepimiz taşın altına elini koyacağız.
taşın altına koyacağız. Evet.
Bak ben ne diyorum? Geçen de sizin programınızda söylüyorum. Ben kendimi suçlu ilan ettim diyorum. seksen beş milyona söylüyorum. Niye? Ya keşke daha uz- az uyusaydım da Türkiye'nin her yerinde bu kentsel dönüşüm nedir, deprem nedir anlatmaya çalışıyorum. Keşke hiç uyumasaydım, daha fazla anlatsaydım. Suçlu hissediyorum. Suçlu hissediyorum. Meslektaşlarımı niye uyarmadım? Kontrollerinizi yapın, diplomanızın, mesleki eğitiminizin karşılığını verin diye kendimi suçlu hissediyorum.
Siz suçlu hissederken o binaları insanlara mezar yapanlar yurt dışına kaçıyorlar.
Yani şimdi tek, ama burada tek kişi suçlu değil.
Ne?
Burada hatırlar mısınız doksan dokuz Marmara depreminde bir müteahhiti tüm şey Türkiye öğrendi.
Evet.
Göçer.
Hayır.
Evet, evet, evet.
Burada herkes suçlu.
Tabii ki.
O gökten zembille gelmedi o binalar.
Tabii.
Yapılırken buranın bir idaresi yok muydu?
İzinler.
Hı hı.
Bu ilgili belediyesinin idaresinin kolluk gücü yok muydu? Buranın kontrol mühendisi yok muydu? Üç katlar beş kata çıkarken buraya molozlar, harfiyat kamyonları, inşaat kamyonları gelirken bir gözler neredeydi? Niye kontrol etmediniz? Niye denetlemediniz? O betonda beton dökülürken doğru dozajının yapılmadığını benim meslektaşım niye kontrol etmedi? Demir donatısını niye kontrol etmedi? Masa başından iş kontrol edilebilir mi? Böyle bir şey var mı? Hepimiz, bakın hepimiz sorumluyuz. Sadece bir kesimin üstüne bunu, bu işin faturasını kesmek doğru değil.
Evet, kesinlikle.
Paydaşların hepsinin bundan nasibini ve cezasını alması lazım.
Payı var.
O kadar kolay değil.
Evet.
kırk beş bin vatandaşımız gitti orada.
Evet. Hatta daha fazla olduğu söyleniyor.
Evet.
Evet, o arkadaşımız Oğuz Samaraz efendi mikrofonumuzu yine vatandaşlara uzattı ve şu soruyu sordu. Hangi deprem uzmanına güveniyorsunuz?